Için ölürdüm. Siz ise ölü taklidi bile yapmıyorsunuz. Metin Bey hadi yaptım diyelim. Yarın öbür gün çocukların yüzüne nasıl bakarım ben ya? Hocam aramızda kalacak.
Görüyor.
Söz veriyorum yüzünüzü görmeyecekler.
Emine haçını koysan da onu da yurdu Emine.
Kısaca kas gruplarını anlatır geçerim. Hay Allah, olacak iş mi ya? Olur olur hocam.
E bundan şimdi şarkınız gitmiyor mu çok çekin?
Var. Gidiyor.
Gidiyor iyi.
Tamam hocam. Vallahi ölmem bak.
İşte ondan öyle diyorum şarkı
Şa kontör gitmiyor.
Ne yapacağım madem
Ne?
Kontör gitmiyor.
Niye?
Niye gitsin?
Gitmiyor mu?
Gibi ama bir gün yatacağız işte, ne yapacağım? Kimse görmeyecek yüzünüzü, söz veriyorum. Metin Bey. E,
Ben de kağıt koyuyorlar sanıyordum onu.
Uyandırırsınız değil mi? Tabii hocam, ne güzel, daha iyi. Gözünüzü seveyim, güveniyorum size Metin Bey. Tamam hocam, hiç merak etmeyin. Haydi Allah bana rahmet eylesin.
Bak.
Haydi. Haydi Allah. Hocam kısaca Mümkünse uyuyun.
Emine durası bir çek ki.
Çekecek çekecek.
Güveniyorum size Metin Bey. Çok daha çok.
Bir oturak da çekek ki.
Ben sonra sonra.
Ben de bir şaka.
Ne zaman ben öldükten sonra.
Mezarın başında.
Mezarın başında nerede göreceğim?
Delirdiniz mi? Hazırım diyorum ya. Şu korkudan öleceğim Metin Bey ya. Alıyorum çocuk. Hazır mısın?
Ama
Hazırsınız gördüm hocam. Arkadaşlar buyurun. Hemen bu anlatalım geçelim hocam.
Seher'in kot istediği gibi ben kot nereden alayım?
Emine başka bir yer mi kalmadı? Ben şimdi
Hocam arkadaşlarım.
Emine değil abla bu bir.
Aferin sen korkma.
Ağzını kırarım bak, yumruğu çektim mi?
Ya git hayvan gibisin zaten.
Vururum bak ha.
Evin başında bekliyor.
E?
Git de şuraya uzan.
Ağzınızda var ya.
Tamam sen bekle, ben arkadaşlarını alıp geliyorum hemen.
Ne oluyor?
Başında bekliyor benim.
Başında bekleyeceğim.
Kadar işte evladım. Islık çal, dua oku geçer. Hocam ıslık çalamıyorum ben. Ben
Git ne bekle diyorsun, ne oluyor? Şunların fikrini mi alıyorsun?
He?
Şunların filmini mi alıyorsun?
Kaç kulhu biliyorsun?
Öyle mi?
Video mu çekiyorsun sen orada?
Onu üç kere tekrar et.
He?
Onu çek, he, şunları alıyor.
Ha tamam hocam. Sağ ol.
Git yavrum git.
Sakın bir yere ayrılma. Sakın. Bak çok hızlı parmak.
Ah.
Gördün mü? Ne kadar hızlı bak. Sakın. Tamam hocam.
Kokulu gibi olmuş şimdi.
Evet, küçük da kokuluyordu. Deden ile dedi, ben şey dedim, kokulu kokulu dedi. Ama.
Köçekli değil misin?
E?
Zaten köçekli değil misin?
E, o öyle çirkin bir şeydi, kıllıydı da. Bana dedi ki kokulu kokulu dedi.
Hayvan gibi çekiyor. O da ona bakıyor.
Yeter gitmeyene bakıyor. Dudağımı böyle tuttu. Ama.
Annenle çekelim, annenle falan.
Ne?
Memoli sen çekilmeyeceksin mi babaanne?
Çekelim ben telefonda.
Senin telefonda var mı? İyi.
Rezil ettin beni ya. Bak aramızda kalacak dedim. Tamam ya.
Bak.
Kim kaçıyor?
Annenle çek, annen gelsin, annenle çek.
Allah'ım hassasiyet görüyorum, hassasiyet yapıyorum, onu görüyorum. Allah'ım bir önüyle konuşuyorum.
Aha ağlıyor.
Ölü değilim yavrum, kadavrayım ben.
Ne?
Kadavra ne? Ya bağırma Ersin'cim, gel bakayım şöyle, gel sakin ol, dur, duramıyorum, ne biçim araba bu be?
Nasıl bir döngünün içine düştüm ben?
Otur şuraya.
Nasıl bir döngünün içine düştüm ben ya?
Ersin, bak eğer bir tek kişiden duyarsam çocuğum benim kadavra olduğumu, benim dersimden sittin sene geçemezsin yavrum.
Avram.
Tamam. Sittin sene? Sittin altmış. Anladın mı yavrum?